Çocuk meslek lisesine gidiyor ve meslek lisesine den okumak onu şey yapmıyor. Yani ben işte ya niye meslek lisesine gidiyorum diye düşünmüyor. Şimdi bizde şöyle bir anlayış var. Şimdi herkes bir kere çocuğunun mühendis ya da doktor olmasını istiyor. Bizde kimse çocuğunu meslek lisesine göndermek istemiyor. Şimdi yavaş yavaş bazı ailelerle konuşuyorum ben. Orada da bir uyanış başladı. Meslek lisesinin daha verimli olacağını düşünüyorlar. Ama bizde işte herkes çocuğunun, yani bizde kimse er olmak istemez. Herkes general olmak ister. Böyle bir sıkıntımız var. Bu, bu kültürel bir e, konu.
Evet.
Onun için bir kere bu ayrımın çok iyi yapılması lazım. Mesela ben e, her zaman söylerim. Ben Türkiye'nin en iyi ekol olmuş liselerinden birisinden mezunum. Keşke şimdiki aklım olsaydı Maçka Endüstri Meslek Lisesi elektronik bölümüne giderdim. Bana bir seçim hakkı tanınsaydı. Ben elektroniğe meraklıyım. Elektroniği de iyi bilirim. Bir elektronik mühendisi kadar hakimiyetim vardır konulara. Ben oraya giderdim. Oradan elektroniği ta liseden öğrenerek çıkardım. Yani bizde bu yok. Mesela size enteresan bir şey anlatayım. İsveç'te adam inşaat yüksek mühendisi, oğlu da duvar ustası olmuş. Adam diyor ki benim oğlum çok iyi bir duvar ustası diyor. Çok iyi duvar örer diyor. Bununla övünüyor. Bununla gurur duyuyor. E bizde böyle bir şey yok. Yani bizde tam tersi.
Bize tam tersi.
Şimdi ben Amerika'da Dallas şehrinde geziyordum. Böyle Dallas'ın e, tanıtımını yapan bir anne kız gördüm. Otur, biraz sohbet ettim şehirle ilgili falan. Kadının kocası doktormuş. Dedi ki benim eşim doktor. Ben de dedi zaman zaman hastaneye giderim, gönüllü hemşirelik yaparım dedi. E bizde böyle bir kültür yok, böyle bir anlayış yok. Hiçbir doktorun hanımı ev hanımı ise ev hanımıdır. Gidip gönüllü hemşirelik yapmaz. Bunun gibi bizde bir takım kültürel bariyerler de var. Bunları da aşmamız lazım.
Nasıl aşacağız ama o bariyeri?
Yani işte bu zaman içerisinde aşılacak bu ilgi.
O Milli eğitimin katkıları olması gerekiyor o noktada.
Yani e, önce kültürel milli eğitim yapmasından çok, evet milli eğitim yapsın ama daha çok kültürel bariyer aşmamız lazım işte. Çocuk meslek lisesine gittiğinde orayı benimseyecek.
Hı hı.
Çocuk şöyle diyor ya ben liseye gidemedim meslek lisesine, oraya da çok kendini veremiyor. Yani şimdi, şimdi bu tartışma konuya girersek bakın öğretmenler konusuna da gireriz.
Evet.
Maalesef bizim öğretmenlerimizin bir kere e, çok fazla bizim öğretmenlerimiz çok fazla incitildi. Çok fazla rencide edildi. Şimdi çocuğa, çocuğa en ufak bir şey oluyor, bağırıyor öğretmen, velisi okulu basıyor. Ya bu böyle bir şey olmaz, böyle bir şey kabul edilemez ya.
Evet. Eskiden böyle değildi ama.
Efendim bizim, bizim çocukluğumuz öyle bir şey değildi.
Eskiden.
Bana öğretmenim bağıracak, ben de gideceğim babama söyleyeceğim. Diyeceğim ki baba bana öğretmen bağırdı. Babam o zaman bir de babam bağırırdı bana.
Değil mi? Evet.
Ne yaptın ki sana öğretmenim bağırdı derdi. Şimdi öğretmenlerimizin maalesef saygınlığı ortadan kalktı. Öğretmenlerimiz rencide edildi. Öğretmen de şimdi ilgilenmiyor.
Gelirim diyor, ben dersimi anlatırım diyor. Dersimi anlatırım, çıkar giderim diyor. Eskiden mesela çocuğun hal ve hareketini izlerdi öğretmen. Çocukta bir durgunluk görürse annesi, ya oğlum annen gelsin, baban gelsin, bir konuşalım derdi. E, çocukla ilgilenilirdi. Şimdi çocukla ilgilenilmiyor. Şimdi getirdik günümüzün e, ekonomik hayatından dolayı anne baba çalışıyorsa anne baba da çok fazla ilgilenemiyorlar. Bir de eskiden işte şey yoktu, televizyon yoktu, işte e, sosyal medya yoktu. Şu anda evler evler evlere şenlik. Evde yemek yeniyor. O gün bir arkadaşımla konuşuyorum. E, üç tane çocuğu var. Ha, beraber masada yemeği yiyoruz diyor. Herkes kendi odasına çekiliyor diyor. Kimse kimseyi görmüyor diyor.
Çocuklar duymasın modeli ailelere dönüştük.
Evet.
Bence çocuklar her şeyi duymalı, değil mi? Hayatı okumak için. Ondan sonra ne oldu? Çocuklar duymaya duymaya çocuklar arasında akran zorbalığı, işte madde kullanımı gibi çağın hastalığı, yozlaşmışlığı diyebileceğimiz şeyler çıktı.
İşte bakın bu akran zor, zor, zorbalığı meselesi de. So, akran zorbalığı her zaman vardı.
Evet.
Benim çocukluğumda da vardı. Ama o zaman olaya el koyardı öğretmenler.
Hı.
Gereğini yapardı.
Ama şimdi korkuyorlar.
Veliler el koyardı. Şu anda hiç kimse el koymuyor bakın. Geçen e, iki sene önce falandı. Bir veli işte bir şey olmuş da Mersin'de oluyor olay.
Hı.
Bayan öğretmene saldırıyor, saçını çekiyor. Ya bu kabul edilemez bir şey ya. Öğretmene kalkan el bu ülkenin geleceğine kalkan eldir. Yani bunun böyle anlaşılması lazım.
Evet.
Bunun böyle değerlendirilmesi lazım ve buna göre koruyucu tedbirler alınması lazım. Yani, yani popülist politikalarla bu iş yürümez. Öğrenci velisi bir sorunu varsa gidip müdürle konuşur. Öğretmene saldıramaz, öğretmeni tehdit edemez. Çocuğuna terbiye verir. Maalesef bizde bu yok. Bu olmadığı için böyle bir şeye yuvarlandık biz. Bu olmadığı için çocuklarımız çok iyi yetişmiyor. Böyle bir sıkıntımız var.